Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle yeni gelen PKXD yaz tatili kampını inceleyeceğiz.
Evet. Zeynep Pro yanımda şu an.
Yine ben. Evet.
Moda pembesi aslanı şeklinde.
<laughs>
Biz bütün paketleri aldık. Önceden gösterebilirdik ama aldık. Şu an üstümde de bir paket var.
Evet.
Yaz tatili gelmiş PKXD'ye.
Evet. Geçen yılda zaten Walls ve Flame etkinliğinden sonra bu yaz tatili gelmişti.
Evet. Şöyle robota ışınlandığınızda wow.
Bu geliyor direkt.
Ortada direkt hani aldığımız yer vardı ya, o şeydeydi.
Hı.
Denizin oradaydı. Denizin oradaki de hala var mı acaba? Bu arada uçağa kaldım ben <laughs> zenginlikten.
Yoktur.
Uçağımla gideyim.
Evet. 3 kristalim var zenginliğinden.
Bütün kristalimi uçağa verdim.
Hı.
Aa buranın. Ben bunları satın aldım. Bakalım nasıl duruyorlar.
Aa, buradaymış. Şey ortada şey vardı ya.
Aha.
Mavi şey, o oturuyor demin.
Çok iyi. Bak buraya şey koymuşlar. Ne bu?
Aa, o nasıl bir hayvan?
Hiç görmedim böyle bir hayvan.
Galiba bu satılacak yakında.
Ne kadar değişik. Şuradan bir kayalım. Hoppa.
Yeni mayona giyseydin kayarken. Benim vardı zaten bir tane.
Bunları da aldım ben pakette. Benim ada evi var ya, son aldığım robot evi. Onun içine koyacağım. Bu çadırı da yakında alacağım. Bu çadırım nasılmış böyle? Güzel.
Çadır.
Gerçek çadır gibi.
Belki böyle bir video çekeriz kamp yaparken evde.
Evet. Kamp kıyafetimizi de giydik.
Evet.
Uçuyorlar. Onlar uçanlar var. Bir de yeni güncellemede değişik uçak gelmiş.
Evet.
Buralar aynı.
Aa, meteor vardı orada, bir dönsene.
Nerede?
Geçen havada meteor vardı. Bazıları çekti. Arkanda arkanda.
Arkamda mı?
Bak git o şey. Tarafa, diğer tarafa git. Burada. Geçen havadaydı bu meteor, yakında yaklaşacaktı. Aa, kazma şeyi var.
Aa, şunu da alalım.
Su. Yani birden bakıp alabilirsiniz arkadaşlar derken çok değişik bir şey çıktı.
Bu ne? Ne yapıyoruz? Bunu mu kazıyoruz? Allah.
Kazıyorsun. Ah, kaz kaz kaz. Kaz.
Minecraft gibi.
Ha, Minecraft.
Ne yapıyorum şu an ben? 8 tane toplamışım. 40 tane lazımmış. Verin bana şunları. Topla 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 topla. Vur vur. Kaç oldu?
Bu arada yeni Minecraft kıyafetleri de geldi.
13.
Ondan olabilir.
Oo, zıplayamıyorum.
Evet.
Dur. Iı, nasıl gideceğim buraya ya?
Zıpla.
Şunu kazıyım o zaman.
Zaten şeyde süpürge de alamıyorsun.
Evet, onu kullanamıyorum şu anda.
Ha. Şey zırh al.
Keşke karakterimi değiştirseydim ya. Dur bakayım var mı? Şuradan. Hazırdan yok mu? Ha, şuradan.
Hazır nerede? Zırhlardan.
Şunun olur herhalde.
Heh.
Heh, oldu. Arkanda da çiçek var.
<laughs>
Plants and Zombi.
Kaç oluyor burayı toplayınca acaba, bakalım şimdi. Ha, buralarda da Allah.
Aşağıdakiye kalsaydım bir önce.
Herhalde bunların hepsini kazmamız gerekiyor onu alabilmek için.
Hı?
47-40 diyor. Alabilirim yani. 40. Bakalım.
Bunu verdi. Böyle.
Para için mi yaptım ben bu kadar şeyi? Ama burası büyük ihtimal sürekli doluyor ve sürekli parası olmayan insanlar para toplayabilir buradan. Güzel.
Ha, tamam. Fakirler için iyiymiş.
Yeni başlayanlar için güzel.
Yani yeni başlayanlar.
Zombi abla da var.
Pizza görevi yaparken geliyor ya insanlar. O.
<laughs> Aynen. Emojilerde güneş gelmiş.
Güneş. Eski PKX'de de vardı güneş emojisi.
Evet.
Diğerleri hepsi var.
Aa, Rosa da burada.
I with my whole day.
Şu iki tane zırh gelmiş böyle.
Evet. Ay, yeni yıldızlı.
Ben bunu çok sevmiyorum. Bunu ben çok sevmiyorum.
Tamam.
Çünkü daha güzeli var.
Evet.
Bir tane vardı. Adını unuttum, o daha güzel. Geçen gelen. Bu uçak da gelmiş. Bu uçak benim aldığımdan biraz daha pahalı.
Evet. Onu galiba bir kişi bilmiyor. Yeni emoji şeyler gelmiş mi? Hareketler. Hareketler, ifadeler.
Hare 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 hare.
Hadi hadi.
Zaten her şeyi öğrenmişsin. Burası da Crazy Run. Burası için ayrı bir video çekebiliriz. Belki sadece bunu oynadığımız. Bunun önünde de zırh satılıyor.
Evet.
Bende var ama o.
Hı hı. Var, bende de var ondan.
Öyle. Şu uçağa binsek mi bir kere? Yetişebilir miyiz? Nereye gidiyor bu?
Hı? Dolaşıyor bütün PKS ama bilinmiyor galiba.
Ha, üzücü. Neyse, benim uçağım var. <laughs> Bu portala nereye gidiliyor?
Çık. Bir yere bakayım.
Yeni bir yer mi geldi?
Uçan arkalar.
Ha, uçan arkalar vardı ki zaten. Walls'ta. Walls etkinliği.
Ee, Basketliğin etkinliğinde paten vardı.
Bu et, bu etkin ama bu oyun çok var yani.
Hı.
Güzel bir oyun.
Tamam.
<laughs> Oynamak istemedim şimdi. Nereye geldim?
Tamam.
Evime gideceğim. Ne?
Evet.
Yanlışlıkla fotoğraf çekecektim ya.
<laughs>
Bu video buraya kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.